Tahtsız doğdu, damı yoktu. Adı bile henüz bir efsane değildi. Annesi ona Temuçin adını verdi. Yer, göğün sonsuz. Hayatın acımasız olduğu uçsuz bucaksız Moğol bozkırında 1162 yılı civarında dünyaya geldi. Orada imparatorluklar yoktu. Sadece dağılmış boylar vardı. Atalara dayanan töreler. Ve hayatta kalma savaşı, kışa karşı, açlığa karşı, insana karşı. Babası Yesügey, Borçigin boyunun lideriydi. Saygı duyulan bir savaşçı. Annesi Höelun, gençliğinde kaçırılmış ama toprağın kendisi kadar güçlü bir kadındı. Temuçin'in çocukluğu kısa sürdü. Henüz 9 yaşındayken babası Tatar düşmanları tarafından gizlice zehirlendi. Reissiz, korumasız, yalnız kalan aile kendi boyları tarafından terk edildi. Annesi çocuklarıyla baş başa kaldı. Tek besinleri, yabani kökler. İşte bu şekilde büyüdü Temuçin. Lüks içinde değil, bozkırın ayazında, açlığın pençesinde, hor görülerek. 10 yaşına geldiğinde dışlanmanın ne demek olduğunu öğrenmişti. Kimsenin onları kurtarmayacağını. Sadakatin bir hayal, gücün ise irade işi olduğunu anlamıştı. Bir gün üvey kardeşi Bekter, ellerindeki azıcık nimeti zorla almak istedi. Temuçin tereddüt etmedi. Yayını aldı ve onu öldürdü. Şiddet onun için bir sapma değildi, bir dildi, bir duruştu. Ama bu kararın bedeli ağır oldu. Tayıcıut boyu tarafından yakalandı. Boynuna tahta bir esaret halkası geçirilerek tutsak edildi. Onu bir köleye çevirmek istediler. Ama kemiklerin içinde büyüyen, buzlarla yoğrulan o çocuk, teslimiyet nedir bilmezdi. Bir gece, nöbetçilerin dalgınlığından faydalanıp kaçtı. Boynu hala kanarken donmuş ormanları aştı. Yolunu kaybetmiş bir halde yabancı bir yurtaya sığındı ve ilk defa birine güvendi. Tanımadığı bu adam onu ele vermedi, yemek verdi, yeniden yürümeyi öğretti. Temuçin bunu asla unutmadı. Zamanla boyu olmayan gençleri etrafına toplamaya başladı. Ad yerine sadakatle bağ kurdu. Boğurçu, Celme, Mukali. Ona kılıç olan, gölge olan adamlar. Temuçin'in hayali başkaydı. Kanın değil, liyakatin hüküm sürdüğü bir düzen. Henüz sadece dik duran bir yabancıydı. Yetim bir çocuk. Bozkırda kaybolmuş binlercesinden biri. Ama kimse bilemezdi. O donmuş çocuğun bir gün tüm dünyanın saygıyla anacağı bir isim alacağını. Cengiz Han, Göğün Efendisi, dünyanın fatihi.
Bozkır acımaz, merhamet bilmez. Temuçin artık genç bir adamdı ama merhamet değil, bir amaç arıyordu. Büyüdükçe anladı, sadece güçlü olmak yetmezdi. Hayatta kalmak yeterli değildi. Kaosu düzene sokmak gerekiyordu. O çağda bozkır boyları birbirini tüketiyordu. Her ittifak geçici, her barış bir yalandı. İhanet, gelenek, cinayet, siyaset olmuştu. Temuçin izliyordu, öğreniyordu ve sessizce değişiyordu. Soyuna güvenenler vardı. O ise sadakati ve başarıyı ödüllendiriyordu. Sığınmacıları, kaçakları, eski düşmanları bile kabul etti. Onlara güç değil, söz verdi, güveni. Henüz resmi bir unvanı yoktu ama peşinden gelenler vardı. Çünkü kanına değil, kaderine inanıyorlardı. Zamanla dikkat çekmeye başladı. İlk olarak Jurkinler, ardından çocukluğunda onu esir eden Tayıcıutlar. Temuçin unutmadı ama kinle hareket etmedi. Stratejiyle vurdu. İttifakları zamanında bozdu. Sisle, rüzgarla savaştı. Ve sonra en büyük rakibiyle karşılaştı. Camuka, kan kardeşi, çocukluk dostu. Ama artık Bozkır'ın liderliği için bir rakipti. Savaş kaçınılmazdı. Çünkü iki farklı dünya anlayışı çarpışıyordu. Camuka, soyluluk, boy düzeni, geleneksel düzenin savunucusu. Temuçin, kaostan doğan düzen, liyakatin devrimi. Çatışmalar birbiri ardına geldi. İhanetlerle dolu ittifaklar, birebir düellolar. Rüzgar nereye dönerse insanlar da oraya dönüyordu. Ama Temuçin ayakta kaldı. Her yenilgiden ders aldı. Her zaferle sessizleşti. O bir nutuk ustası değil, sadakatin dokuyucusuydu. Ve sonra tarih sahnesini değiştiren an geldi. Yıl 1201. Moğol boyları bir kurultay, yani savaş meclisi topladı. Camuka, tüm boyların Gürhan'ı ilan edildi. Temuçin ise orada sadece bir misafir gibiydi. Ama aslında bir tehditti. O gece düşmanları onu zehirli şarapla öldürmeye çalıştı. Başaramadılar ve söylenti yayıldı. Gökyüzü onu koruyor. Yavaş yavaş dengeler değişti. Ne büyük boyu vardı, ne asil soyu. Ama Temuçin boyları birleştirmeye başladı. İlk başta hor görülenler, sonra akıllı olanlar da geldi ve Camuka tekrar saldırdı. Ama bu sefer Temuçin galip geldi. Onu hemen öldürmedi, yaşamasına izin verdi. Ama Camuka tekrar ihanet etti. Ve bu kez Temuçin tereddüt etmedi. Onun idamını emretti, cesedini yaktırdı.
Ruhu bile kalmasın diye. Bu sadece bir zafer değildi. Eski düzenin sonuydu. Boylar mesajı aldı. Artık isim yetmiyordu. Saygı kazanılmalıydı. Yıl 1206. Onon Nehri kıyısında bir kurultay daha toplandı. Bu kez herkes oradaydı. Bir zamanlar onu küçümseyenler bile. Ve Temuçin, orada Cengiz Han ilan edildi. Bu sadece bir unvan değildi, bir niyetti. Cihan hakimi. Terk edilmiş bir çoban. Boynunda yara izi taşıyan bir esir. Boyu olmayan bir yetim. Artık Moğolları tarihte ilk kez birleştiren adamdı. Altınla değil, mucizelerle değil, sözle, ateşle, vizyonla. Dünya henüz farkında değildi ama o gün tarihin atını başka biri sürmeye başladı. Onlarca savaş, yüzlerce kurultay geçmişti. Temuçin artık bir isim değil, bir gölgeydi. Ve bir sabah gözünü güneye çevirdi. Dünya artık yeni bir isimden korkuyordu. Cengiz Han. Ama onun için Moğolları birleştirmek bir son değildi. Sadece bir başlangıçtı, bir temel. Kaosun bile şekillendirilebileceğinin kanıtıydı. Gözünü güneye çevirdi. Çölün ötesinde dünyanın en eski ve en gelişmiş uygarlıklarından biri uzanıyordu. Çin'in kuzeyini yöneten Jin Hanedanı. Yüksek surlu şehirler, devasa ordular, tarifsiz zenginlikler ve bozkırın göçebelerine karşı duyulan derin bir küçümseme. Jinler için Moğollar, rüzgarla savrulan tozdan ibaretti. Ama Cengiz Han boyun eğmeye niyetli değildi. Ne de olsa yağmalayıp çekilip gidecek biri değildi. Fethetmek istiyordu. 1211 yılında yaklaşık 90 bin atlıyla Jin topraklarına girdi. Ağır ağır değil, bir kasırga gibi. Düşmanları geleneksel saldırılar bekliyordu. Ama karşılaştıkları şey hareket savaşıydı. Sahte geri çekilmeler, eş zamanlı pusu saldırıları ve coğrafyayı avcunun içi gibi kullanma ustalığı. Moğollar arabalarla değil, atlarla hareket ediyordu. Her savaşçının 5 atı vardı. Ve onlarla nehirleri, dağları, çölleri düzlük gibi geçiyorlardı. Çin dünyası, dört bir yandan aynı anda saldıran bir güce karşı hazır değildi. Şehirler birer birer düşmeye başladı. Önce kuzeydeki kaleler, sonra büyük garnizonlar. Moğol generalleri, Cebe, Subutay, Mukali, hanlarının planlarını adeta matematiksel bir kesinlikle uyguluyordu. Ama mesele sadece güç değildi. Cengiz Han bir sırrı biliyordu. Korku bir silahtı.
Ve o bu silahı acımasızca kullanıyordu. Teslim olan şehirler affedilebiliyordu. Ama direnç gösterenler bir ibret dersi haline geliyordu. On binlerce esir halk önünde idam edildi. Surlar yerle bir edildi. Bazı şehirlerin isimleri haritadan silindi. Bu, savaşın bir sanata dönüşmesiydi. Düşmanın iradesini kırmak, henüz ona dokunmadan. 1215 yılında Moğol ordusu Zhongdu kapılarına dayandı. Bugünkü Pekin. Şehir 100.000'in üzerinde askerle korunuyordu. Yüksek surlar, kuleler, alev saçan savunmalar. Moğolların kuşatma makineleri yoktu. Ta ki Müslüman ve Çinli mühendisleri işe alana kadar. Aylar süren kuşatma boyunca şehrin suyu, yiyeceği ve çıkış yolları kesildi. Zhongdu bir taş zindana dönüştü. İçeride ise açlık, korku ve delilik kol geziyordu. Sonunda şehir düştü. Gökyüzü günlerce alevlerle aydınlandı. Cengiz Han içeri yağmacı gibi girmedi. Bir hükümdar gibi girdi. Bölgeyi ele geçirdi. Valiler atadı. Yasalar koydu. Ve tek bir şey talep etti: vergi. Birçokları için bu sefer yeterli olurdu. Altınla, ünle, esirlerle eve dönerlerdi. Ama Cengiz Han birçokları gibi değildi. Onun arzularının surları yoktu. Tam bu dönemde kurduğu imparatorluğu yeniden yapılandırdı. Ordusunu onlu sistemlerle organize etti. Arban 10, Zuun 100, Mingan 1000, Tümen 10.000. Yasa adlı yazılı bir hukuk sistemi getirdi. Ailesi dahil herkes bu yasalara tabi oldu. Yam adlı haberleşme ve casusluk ağıyla binlerce kilometrelik mesafeleri günler içinde aştı. Kadın kaçırmayı yasakladı. Dini özgürlüğü anayasa gibi korudu. Bu adam bir çelişki gibiydi. Merhamet bilmeyen bir fatih ama adaletle düzen kuran bir sistemci. Gözlerini daha da uzağa diktiğinde düşmanları titremeye başladı. Tatarlar, Naymanlar, Kerayitler, bir zamanlar onu küçümseyen boylar artık yoktu. Bir zamanlar onu görmezden gelen imparatorluklar artık onun adını ezberlemek zorundaydı. Huanghe Nehri kıyısında Zhongdu'nun küllerini rüzgar taşırken Cengiz Han generallerini topladı. Geçmişi konuşmadı, zaferi kutlamadı. Bastonuyla kuma bir çizgi çizdi ve dedi ki, bu çizginin ötesinde dünya var ve birlikte o çizgiye doğru atlar sürdüler. Çin titriyordu. Bozkır artık birleşmişti. Cengiz Han'ın adı Gobi Çölü'nü çoktan aşmıştı. Ama Han durmadı, arkasına bakmadı, sadece ileriye. Ve orada Harzemşahlar vardı. Pers, Orta Asya ve Hazar kıyılarına uzanan Müslüman bir imparatorluk. Başında Şah Alaaddin Muhammed vardı. Otrar, Buhara, Semerkant, Nişabur, hepsi onun zengin şehirleriydi. Ticaretin, bilimin, ihtişamın merkezleri. Cengiz Han onların yıkımını istemiyordu. Ticaret yapmak istiyordu. 1218 yılında altın, kumaş ve saygıyla yazılmış mektuplarla dolu bir kervanı Harzem'e gönderdi. Bu bir davetti, iyi niyet göstergesiydi. Ama Otrar valisi onları casuslukla suçladı ve hepsini öldürttü. Yine de Han sabırlı davrandı. 3 kişilik bir elçilik heyeti gönderdi. Bir Müslüman, bir Moğol, bir Çinli. Bu kutsal bir diplomatik mesajdı. Şah hepsini öldürttü. Biri başı kesilerek, biri yakılarak, diğeri sakalı kopartılarak geri gönderildi. Bu sadece bir ihanet değildi. Bir hakaretti. Cengiz Han durdu, bağırmadı, yeminler etmedi. Sadece şunu söyledi. Güneş bir daha o imparatorluğun üzerine doğmayacak ve sonra fırtınayı serbest bıraktı. 1200 binin üzerinde Moğol atlısı Siriderya nehrini geçti. Sabit cephe yoktu, zayıf kanat yoktu. Sadece hareket vardı. Sadece tam savaş. İlk hedef Otrar. Diplomatik heyeti öldüren şehir. 5 ay direndi. Düştüğünde valisi ağır şekilde cezalandırıldı. Bir efsaneye göre gırtlağına erimiş gümüş döküldü. Başka bir rivayete göre parça parça edildi. Fark etmez. Ölümü yavaştı ve ibretlikti. Sonra sırada Buhara vardı. İslam dünyasının en büyük ilim merkezlerinden biri. Camiler, medreseler, kütüphaneler. Cengiz Han, şehrin en büyük camisinden at üstünde içeri girdi ve şöyle dedi. Ben Tanrı'nın cezasıyım. Eğer büyük günahlar işlememiş olsaydınız, o sizi benimle cezalandırmazdı. Şehir yağmalandı. Halkın bir kısmı öldürüldü, bir kısmı esir alındı. Ceza değil, uyarıydı. Sonra Semerkant geldi. 100.000'in üzerinde savunmacısı vardı. Çift surlar, kuleler, su depoları. Ama Moğollar yer altına tüneller kazdı. Suları kesti. İçerideki hainleri satın aldı. Bekledi. Kapılar düştüğünde merhamet yoktu. Zanaatkarlar ayrıldı. Geri kalanlar sessizce yok oldu. Kesin rakamlar bilinmiyor. Ama aylar içinde yüz binlerce kişi öldü. Moğollar ateş gibiydi, durmadan, geriye bakmadan. Bu sadece intikam değildi, stratejiydi. Her yıkılan şehir bir sonrakine korku saçtı. Birçoğu savaşmadan teslim oldu. Direnenler yok oldu.
Nişabur dayandı. Hanın damadını öldüren bir ok fırlatıldı. Cengiz Han bu şehri yok etmeyi emretti. Askerlere kota verildi. Kaç atın varsa o kadar adam öldüreceksin. Katliam günler sürdü. Cesetler taşlarla örtüldü. Şah'tan bir daha haber alınamadı. Batıya kaçtı. Dağları çölleri aştı. Yalnız, hasta, unutulmuş halde öldü. Cengiz Han onu serbest bıraktı. Merhametten değil. Çünkü korku kandır, daha uzun yaşar. Harzemşah İmparatorluğu toza dönüştü ve Han doğuya geri döndü. Ama artık aynı adam değildi. Dünyanın yeniden çizilebileceğini görmüştü. Şehirler yaprak gibi dökülüyordu. Onun ordusu bir ordu değil, yeni bir düzendi. Cengiz Han'ın Orta Asya'daki izleri bir sefer değil, bir kıyametti. Ve o günden sonra haritalar artık güvenilir değildi. Fırtına dindiğinde şehirler artık yanmıyordu. Kafalar yuvarlanmayı bırakmıştı. Ama Cengiz Han sisin içinde kaybolmadı. O sadece bir yıkıcı değildi. Bir kurucuydu. Bir imparatorluk fethetmişti. Şimdi ona nefes aldırması gerekiyordu. Ve bunu yaptı. Düzenle, yasayla ve hala hayranlık uyandıran bir vizyonla. İlk yaptığı işlerden biri yasa adlı kanun sistemini yürürlüğe koymak oldu. Bu, keyfi emirlerden oluşan bir liste değildi. Ağızdan ağıza ezberlenerek aktarılan tam bir sistemdi. Yasa şu suçları açıkça yasaklıyordu. Hırsızlık, ihanet, kanun adına yalan söylemek, kadın kaçırmak, soylu kanına saygısızlık, askeri emirlere karşı gelmek ve herkes için geçerliydi. En deneyimli generalden en sade köylüye kadar. Kanunun bir yüzü yoktu, bir sesi vardı ve o ses hanın kendisiydi. Ama adalet tek başına yetmezdi. Yapı gerekiyordu. Cengiz Han, Yam adında bir posta ve istihbarat ağı kurdu. Belirli aralıklarla kurulan istasyonlar, hazır bekleyen atlar, eğitimli ulaklar ve sürekli tedarik edilen yiyecekler. Bir haber birkaç gün içinde binlerce kilometre yol alabiliyordu. Bilgi artık yeni silahtı ve onu kontrol etmek hakimiyetin ta kendisiydi. Askeri yapıyı da yeniden tasarladı. Arban, 10 asker, Zuun, 100, Mingan, 1000 tümen, 10.000 bu birlikler soy esasına göre değil, göreve ve sadakate göre oluşturuluyordu. Her komutan doğrudan hana karşı sorumluydu. Bu düzen sadece orduyla sınırlı kalmadı. Ticareti, vergiyi ve dini kapsayacak şekilde genişledi. Çünkü okuma yazma bilmeyen bu adam, din özgürlüğünü anayasal güvence altına aldı. Nesturi Hristiyanlar, Müslümanlar, Budistler, Taoistler hepsi hoş karşılandı. Yeter ki vergi ödesinler ve otoriteye saygı duysunlar.
Din adamları öldürülmedi, kayıt altına alındı, kervanlar soyulmadı, korundu. Hanın yasası sadece bir kılıç değildi, bir kalkandı. Ve bu kombinasyon dışarıda acımasızlık, içeride düzen, yepyeni bir yapı doğurdu. Kıtalar arası bir imparatorluk. Hazar'dan Kore'ye, Sibirya'dan Tibet'e kadar uzanan canlı bir ticaret, iletişim ve güç ağı. Bu bir tesadüf değildi, bir tasarımdı. Han, Avrupa'ya elçiler gönderdi. Hindistan'a büyükelçiler yolladı ve batıya yapılacak yeni seferlerin planlarını yapıyordu. Tüm bunların ortasında ailesi vardı. Oğullarından Ögeday'ı varis ilan etti. Diğer oğullarına bölgesel yönetimler verdi. Generallerini ise düzenin gözcüleri yaptı. Ama kana güvenmiyordu. Disipline güveniyordu. Oğullarından ya da torunlarından biri çizgiyi aşarsa tepkisi hızlı ve acımasız olurdu. Cengiz Han bir imparatorluğu sadece savaşlarla kurmadı. Çok daha nadir bulunan bir şeyle yaptı. Eşi benzeri olmayan bir vizyonla. Bir imparatorluk yok ettiği düşman sayısıyla değil, geride bıraktığı düzenle yaşar dedi. Ve böylece bir zamanlar keçi güden o çocuk, yetim kalan bozkırlı, sert bakışlı o binici, kaosun büyük mimarına dönüştü. Yasa yürürlükteydi. Yam, bozkırları ve çölleri aşıyordu. Haritalar yeniden çiziliyordu. Ama ufukta tek bir gölge belirmişti. Ölüm. Cengiz Han artık genç değildi ama dünya henüz tamamlanmamıştı. Önünde son bir sefer vardı, son bir sınır, son bir kükreyiş. Dünya titriyordu, Asya'nın yolları artık açıktı. Cengiz Han adı mutlak gücün simgesiydi ama onun için bu bile yeterli değildi. 60'ını geçmişti, kralları dize getirmişti, imparatorlukları yıkmış, yüzyıllardır birbirine düşman halkları bir araya getirmişti. Ama onun yüreği hala at üstündeydi. 1226 yılında gözlerini yeniden doğuya çevirdi. Tangut İmparatorluğu, Çin'in batısında yer alan, birkaç yıl önce boyun eğmiş ama yeni sefere destek vermeyi reddeden bir devlet. Görünürde küçük bir meseleydi ama Cengiz Han için bu kabul edilemezdi. Söz çiğnenemezdi. İtaatsizlik cezasız kalamazdı. Ve böylece son savaşına çıktı. Çölleri, nehirleri, karlı dağları aştı. Ordusu bin savaştan geçmiş tecrübeli askerlerle doluydu. Hepsi onu hala genç bir lider gibi izliyordu. Ama bir şey değişmişti. Bedeni artık ölümsüz değildi. Bazı kaynaklara göre bir savaşta atından düşerek ağır yaralandı. Diğerleri gizli bir pusuda zehirli bir okla vurulduğunu söyler. Kapanmayan bir yara, karanlıkta gizlenen bir son. Gerçeği kimse tam olarak bilmiyor. Çünkü Cengiz Han bunu sakladı.
At sürmeye devam etti. Emirler verdi. Fetihlere liderlik etti. Sanki ölümün ona ulaşması için önce izin alması gerekirmiş gibi. 1227 yılında Moğol ordusu Tangut şehirlerini yakıp yıktı. Başkent Ningxia kuşatıldı. Surları aşıldı. Teslim oldu. 5 günler sonra Tangut hükümdarı idam edildi. Tören bile yapılmadı. Cengiz Han son savaşını kazanmıştı. Ama bu zaferi kutlayamayacaktı. Gizlice öldü. Ne generallerini topladı, ne oğullarını çağırdı. Sadece birkaç kişi gerçeği biliyordu ve sessizlik yemini ettiler. Çünkü bu haber yayılsaydı imparatorluk bölünebilir, ittifaklar çökebilirdi. Bu yüzden naaşı gizlice Moğolistan'a taşındı ve yol boyunca anlatılanlara göre cenazeyi görenler öldürüldü. Onu gömenler de, o gömücüleri öldürenler de hepsi sırra karıştı. Cengiz Han'ın mezar yeri hala bilinmiyor. Ne bir tapınak, ne bir anıt, ne de bir mezar taşı. Sadece bozkır, sadece rüzgar, sadece anı. Kimileri onun Kanti dağlarına gömüldüğünü söyler. Bazıları bir nehrin yatağının değiştirildiğini, bazıları ise yıldızlarla dolu bir göğün altına gömüldüğünü ve hala atlar sürdüğünü. Onun geride bıraktığı sadece bir imparatorluk değildi. Dünyaya bakış biçimi değişti. Kiev'den Pekin'e uzanan yollar artık birbirine bağlıydı. Yönetim liyakate dayanıyordu. Verilen söz kanun kadar güçlüydü. Ve kurduğu hanedan bir asırdan fazla süreyle Kore'den Macaristan'a kadar hüküm sürdü. Oğlu Ögeday, Büyük Han unvanını devraldı. Torunları, örneğin Kubilay Han, onun mirasını daha da ileri taşıdı. Ama hiçbiri onun gibi olmadı. Cengiz Han sadece bir imparatorluk kurmadı, yeni bir çağ başlattı. Ve onun gölgesi bugün bile tarihin sayfalarını bozkırda at süren orduları kadar güçlü şekilde yarıp geçiyor. Bir zamanlar o çobandı, tutsaktı, hükümdardı, yasaydı, ateşti, kadermiş. Ve zaman onun yüzünü silmek istese de onun yankısı hala sürüyor.